Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine faktöriyel, asal ve aralarında asal sayıların 3. test ile devam ediyoruz. M faktöriyel eşittir 24 çarpı n faktöriyel olduğuna göre yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. M artı n toplamı en çok kaçtır? Bunun en çok olabilmesi için M ve N'nin olabildiğince en büyük değerleri almasını sağlamalıyız. Buna göre bakın bu N'ye ben 23 diyecek olursam arkadaşlar 24 çarpı 23 faktöriyel eşittir nedir arkadaşlar? 24 faktöriyel olur. Değil mi? Yani daha büyük bir faktöriyel, daha büyük bir sayı almış olsam ben n'ye, o zaman zaten burada alakasız bir sayı olacak. O zaman bu da faktöriyele eşit olmasını, m faktöriyele eşit olmasını sağlayamayız arkadaşlar. 24'ün burada bir fazla bir eksini düşüneceğiz arkadaşlar. O yüzden 25 olduğunu düşünmüş olsam 24 çarpı 25 faktöriyelin sonucu bir faktöriyel sayıya eşit olmayacağından dolayı o zaman M'yi bulamayız. O yüzden ne yaptım? 23 olarak aldım. Bu da 24 faktöriyele eşit oldu. M faktöriyel buradan 24 faktöriyel ise M de buradan ne oldu arkadaşlar? 24 oldu. Ben N'yi de ne seçmiştim? 23 seçmiştim. 24 ile 23'ü topladığım zaman 47 yapıyor mu? Yapıyor. Birinci öncülümüz doğru demek ki. İkinci öncülümüze bakalım. Bu sefer en az. En az 5 midir acaba bu toplamların? Biraz cimri davranacağız M ve N için. M faktöriyel eşittir. 24 zaten bir faktöriyel değil mi? 4 faktöriyel demek. 4 faktöriyel çarpı n faktöriyel. Ben bunun en az olmasını istiyorsam arkadaşlar, en az olmasını istiyorsam burada n yerine 0 ve 1 demem lazım. Zaten 0 daha küçük olduğundan dolayı arkadaşlar 0 faktöriyel 1'e eşit ya. Buradan da m faktöriyel eşittir 4 faktöriyel olacak. M de buradan 4 olmuş olacak. M 4, N de 0. Toplamları da arkadaşlar ne olacak? 4 olmuş olacak. Burada 5 demiş. Yanlış. 3'e bakalım. 3 farklı MN ikilisi vardır diyor. M arkadaşlar birinci durumda 24 için N ne çıktı? 23 çıktı. İkinci durumda bakın M'ye ben 4 dediğim takdirde N 0 çıkabiliyor. Veya 4 dediğim takdirde N 1 çıkma durumu var arkadaşlar. Gerçekten de 3 tane ikili yazdık. Üçüncü öncül de bakın doğru değil mi? Doğru cevabımız demek ki D şıkkı. Gelelim 2'ye. Bu ifade bir tam sayı iken bu ifade bir tam sayı değildir diyor. Bunun bir tam sayı olabilmesi için demek ki payın paydadan büyük veya eşit olması lazım. Değil mi? Nasıl? Mesela eşit olduğu duruma bakalım. 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel desem bakın bu tam sayı olur. 6 faktöriyel bölü 5 faktöriyel desem 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyelden 5 faktöriyeller birbirine götürür. 6 kalır, tam sayı kalır. Tam tersini düşünelim. Küçük olsa mesela 4 faktöriyel bölü 5 faktöriyel desem bakın bunun sonucu bir tam sayı çıkmaz. Öyle değil mi? Yani buradaki yazdığım ifade doğru bir ifade arkadaşlar. Evet. Buradan da x büyük eşittir y artı 3 gelmiş olur. Şimdi buraya bakalım. Bu tam sayı olmayacaksa dediğimiz gibi payı Daha küçük olacak. Y eksi 2. Bakın burada eşitlik falan yok. Tamam mı? Eşitlik olduğu zaman zaten tam bölünüyor değil mi? Az önce verdiğimiz örnekteki gibi 5 faktöriyel 5 faktöriyel tam bölünüyor. Buradan da z artı 3 küçüktür y olacak. Evet. Şimdi buna göre bunların hangileri doğru hangileri yanlış bir inceleyelim arkadaşlar. Daha iyi anlaşılması için ben şöyle tablo şeklinde göstereceğim size. Değer vererek yapmaya çalışacağım. Burada arkadaşlar aynı zamanda bu faktöriyellerin içerisi pozitif, en küçük sıfır olması gerektiğinden dolayı mesela z artı 1 ne olacak arkadaşlar? Sıfırdan büyük ve eşit olacak. Buradan z büyük eşittir eksi 1 olacak. Eksi 1 ve eksi 1'den daha büyük olacak. Buna eksi 1 diyecek olursam ben şurada eksi 1 artı 3'ten 2 gelecek. 2 küçüktür y. Yani y de 2'den büyük olacakmış. En az değerleri bir verelim bakalım. 2'den büyük olacaksa en az 3 olacak değil mi? Burada y'ye ben 3 verdiğim zaman 3 artı 3'ten 6. X de 6 ve 6'dan büyük olacak. Yani en az 6 diyelim arkadaşlar. Tabi niye tam sayı veriyoruz burada? Bu faktöriyelli sayıların içerisi arkadaşlar mesela 2,3 faktöriyel diye bir şey ifade etmiyoruz değil mi? Tam sayı olarak ifade ediyoruz biz bunları. O yüzden de tam sayılar verdik. Tamam. Tabi bu 6 ve 6'dan büyük olabilir ama en küçük sayıları bir deneyelim bakalım. X eksi z diyor. Bu ne olacak arkadaşlar? X eksi z 7 olacak. 7 faktöriyel bölü 6 faktöriyel bir tam sayı yapar mı? Yapar. Değil mi? 7'ye eşit olur yani. Bu tam sayı. İkinci öncüle bakalım. X eksi z. X eksi z burada 7. 7 faktöriyel 8 faktöriyele tam bölünür mü? Bölünmez. O yüzden gitti. X eksi z en az 7 dedik. Bakın 7 faktöriyel 9 faktöriyele tam bölünür mü? Bölünmez. Değil mi? 1 bölü 72 çıkar sonucu. Tam sayı değil arkadaşlar. Bakın şu tabloyu yaparak zaten 2 ve 3. öncül için aynı zamanda aksine örnek verme yöntemini uygulamış olduk. Değil mi arkadaşlar? Buna göre bakın doğru cevabımız A şıkkı. Gelelim 3. soruya. Bir x doğal sayısının her biri asal sayı olan n tane sayının çarpımı şeklinde yazılmış hali x indis n şeklinde modelleniyor. Örnek vermiş, 18 asal çarpanlarına ayırmış. Ne çıkmış? Bir tane 2 ve şu 3'leri de biraz derli toplu yazacak olursam 2 tane 3 var. Değil mi? Burada 3 tane demiş. Bakın şurada bir tane, burada da 2 tane, 1 ile 2'nin toplamı, üstlerine toplamı 3 vermiş değil mi? 120'yi benzer şekilde asal çarpanlarına ayırmış. 3 tane 2. Biraz derli toplu yazalım. Bir tane 3 ve bir tane de 5 var. Üstlerini topladığım zaman arkadaşlar ne oluyor? Bakın 5 olmuş oluyor. O 5 de buradaki 5. Buna göre diyor bu ifadede x sayısı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi 9 faktöriyele ben baktığım zaman, şimdi ben asal çarpanlarını ayırıyorum ya. 9 faktöriyelin içinde hangi asal sayı çarpanlar var? 2 var, 3 var, 5 var, 7 var değil mi? Asal çarpanları. Tamam, bu kadar. Peki şimdi kaç tane 2 var 9 faktöriyelin içinde? Nasıl yapıyorduk? 2'ye bölüyordum 4 kere, 2'ye bölüyordum 2, 2'ye bölüyordum 1. Bu bölümleri de topluyorum. 7 tane 2 varmış demek. Buraya yazdım.
Kaç tane 3 var acaba? Şöyle 3'e böldüm. Bakın 1. 4 tane de 3 varmış. Kaç tane 5 var? Bakın bir tane 5 var. Kaç tane 7 var? Yine bir tane 7 var. Değil mi? Bunun x sayısı kaçtır arkadaşlar? Bakın üstlerini topluyorduk değil mi? Toplarsam 7, 4 daha 11, 12 ve 13 olmuş oluyor. Doğru cevabımız bakın D şıkkı. Geldik 4'e. N bir sayma sayısı olmak üzere birden başlayacak yani. Bu ifade arkadaşlar bakın buna eşitmiş. Önce birden n'ye kadar gitmiş. Ondan sonra ters dönmüş. 1'e kadar gitmiş arkadaşlar. İfadesi tanımlanıyor. Buna göre bu ifade hangisine eşit olamaz diye soruyor. Şurada n gördüğüm yere demek ki ne yazmam lazımmış arkadaşlar şu ifadede? N artı 1 yazmam lazım. Bak şurada n artı 1 yazmam. O zaman her yerde yazacağım. N artı 1 yazarsam n artı 1 eksi 1'den burası n gelecek. Burası n artı 1 gelecek. Burası n gelecek ve bu şekilde gitmiş olacak arkadaşlar. Yani şöyle diyelim. N artı 1 faktöriyelin içerisi 1, 2, 3 bu şekilde gidecek. Değil mi? Hatta direkt yazalım da şöyle daha iyi olsun. En son nereye kadar gelmiş olacak? Şu n artı 1'e kadar gelmiş olacak. O zaman bu da n artı 1 faktöriyel değil mi? Evet. Buradan gerisi de arkadaşlar şuradan şuraya kadar olan kısımda n'den geriye doğru 1'e kadar gidiyor ya. Burası da n faktöriyel. Tamam. Şu payda kısmını yapalım. Eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Burada zaten vermiş bize. Değil mi? Şuradan şuraya kadar n faktöriyel çarpı şuradan geriye kadar gittiği zaman da n eksi 1 faktöriyel olmuş olacak. Bunu oranla demiş. Oranlayalım o zaman biz de. Şimdi arkadaşlar şunlar götürdü birbirine. Şu yukarıdaki ifadeyi de bakın şunu da n artı 1 çarpı n çarpı n eksi 1 faktöriyel olarak açacak olursam bununla da payda gitti. Yukarıda ne kaldı? N çarpı n artı 1 kaldı. Yani ardışık sayılar kaldı. İfadesi hangisine eşit olamaz diyor. N yerine 4 yazarsam 4 çarpı 5'ten 20 olur. N yerine 8 yazarsam 8 çarpı 9'dan 72 olur. N yerine 9 yazarsam 9 çarpı 10'dan 90 olur. N yerine 11 yazarsam 11 çarpı 12'den 132 olur. Ama bu zaten karesel ifade değil mi? 12'nin karesi. 12'nin karesi arkadaşlar. Burada ardışık sayı olduğundan dolayı cevabımız bakın E şıkkı. 144 olamaz. Gelelim 5'e. X faktöriyel bölü y faktöriyel ifadesi tek tam sayıdır. Bir kere bu bundan büyük olması lazım. Bir kere tam bölünmesi lazım ki tam sayı çıksın. Ben de onun tekliğinden çiftliğinden bahsedebileyim. Buna göre x faktöriyel eksi y faktöriyel ifadesinin değeri hangileri olabilir diye soruyor arkadaşlar. Bir bakalım şimdi. Mesela 18 olması için faktöriyeller sayıları biraz küçük tutuyor. X'e mesela 24 desem, yani 4 faktöriyel desem şöyle X'e 4 faktöriyel desem ne olacak? Y'de 3 faktöriyel desem bunların farkı x faktöriyel eksi y faktöriyel. Bunun sonucu 24. Bunun sonucu 6. Ne olacak? 18 olacak. Olabilir mi? Olabilir ama şunu dikkat etmemiz lazım. Bunun sonucu tek sayı çıkıyor mu? Çıkmıyor mu? 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyelin sonucu 4 çıkar değil mi? Bak bu tek tam sayı değil. O zaman haliyle birinci öncülümüz yanlış olmuş oluyor. 2'ye bakalım. Mesela x'e bu sefer ne diyelim? 5 faktöriyel diyelim. Y'de 4 faktöriyel diyelim arkadaşlar. Bunun sonucu 120. Bunun sonucu 96. Çıkardığım zaman gerçekten 24 oluyor. 5 faktöriyel bölü 4 faktöriyelin ifadesi sonucu tek tam sayı oluyor mu? 5 geliyor. Demek ki burası tuttu arkadaşlar değil mi? 96 olabiliyormuş demek ki. 600'e bakalım. 600'e bakalım. X buradan ne olur? Buna yakın bir faktöriyel 6 faktöriyel olsa 720 olması için. Y de 5 faktöriyel olmuş olsa arkadaşlar. Burada ne oluyor? 720. Bu da 120. Farklarını aldığım zaman 600 yapıyor. Şimdiki meselemiz ne? 6 x faktöriyeli y faktöriyele böldüğüm zaman tek çıkıyor mu? 6 çıktığından dolayı bakın bu tek değil. Demek ki arkadaşlar doğru cevabımız yalnız 2 olacak. Tamam. Gelelim 6. soruya. X ve Y birer asal sayı olmak üzere kenar uzunlukları x ve y santimetre olan ABCD dikdörtgeni için. Hemen çizelim. ABCD dikdörtgeni olsun. Kısa kenarı x, uzun kenarı da y olsun. X ve y ne olacakmış? Asal sayı olacakmış. Anlaştık. Bu eşitlik sağlanıyormuş arkadaşlar. X artı y toplamının alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır diye soruyor. Hemen şurada bir düzenleme yapalım. Bakın şu ikisi arasında x ortak parantezine alacak olursam y eksi 1 gelecek. Eksi y eşittir 59. Buradan işlemi devam ettiremiyorum değil mi? Bakın şuraya iki tarafa da artı 1 eklersem sebebi ne? Burada da y eksi 1 ortak parantezine alabileyim diye yaptım aslında. X çarpı y eksi 1 eksi parantezine alırsam y eksi 1 geldi. Çünkü dağıttığım zaman eksi y artı 1 ifadesi yine gelmiş oluyor şuradaki gibi. Eşittir. Ne oldu bu sefer? 60. Şimdi y eksi 1'ler ortak olduğundan dolayı y eksi 1 ortak parantezine alırsam x eksi 1 olacak. Buradan da ne gelecek arkadaşlar? 60 gelecek. O zaman 60'ın çarpanlarına bir bakalım. 60'ın çarpanlarına bir bakalım. Şuraya yazayım şey. Tekrar sığmayacak oraya çünkü. Y eksi 1 eşittir 60 ya. Rengimizi de değiştirelim. Burası 1 olmuş olsa burası 60 olacak. 2 olmuş olsa 30 olacak. 3 olmuş olsa 20 olacak. 4 olmuş olsa 15 olacak. 5 olsa 12 olacak. 6 olsa 10 olacak. Değil mi? 10 olsa 6 olacak. Ve bundan sonrakiler arkadaşlar ne olacak? Ters dönecek. Tabii biz burada x küçüktür y değil mi? Kısa kenarına x dedik. Şöyle bu olacağı için arkadaşlar. O yüzden bundan sonrakiler yazacağımda bakın x'ler hep daha büyük gelmiş olacak. O yüzden yazmıyorum. Hatta şu da şu da olmayacaktır değil mi? En son bu alternatiflerin içerisinde hangilerini sağladığına bir bakalım. X eksi 1 1 olacaksa x'in ne olması lazım? 2 olması lazım. Şöyle diyelim. X'in 2 olması lazım. X 2 olduğu zaman bakın arkadaşlar y eksi 1 60 ise y'nin de 61 olması lazım. İkisi de asal oldu mu? Asal oldu. Demek ki bunu alabileceğiz. X eksi 1 2 ise x'in 3 olması lazım. X 3, y eksi 1'in de 30 olması lazım. Haliyle y'nin de 31 olması lazım. İkisi de asal mı? Asal. Bunu da alacağız demek ki. X eksi 1 3 iken x'in 4 olması lazım. Bakın bu 4 olmadığı için asal değil. X eksi 1'in 4 olması için x'in 5 olması lazım. 5 bakın asal. Y eksi 1 15 ise y'nin 16 olması lazım. Bu da değil arkadaşlar. Y 16 da asal olmuyor. Başka x eksi 1 5 iken x'in 6 olması lazım. Bakın bu da olmuyor. X eksi 1 6 iken x'in 7 olması lazım. Y eksi 1 10 iken y'nin de 11 olması lazım. İkisi de asal olduğu için bunu da aldım arkadaşlar. Başka da zaten bir alternatifimiz kalmadı değil mi? Bunları alacağız demek ki. X artı y toplamı bakın burada 63 geldi toplamları. Burada 34 geldi. Burada da 18 geldi. Değil mi? Topladığım zaman 18 gelmiş oldu. Bunların da toplamı arkadaşlar ne olacak? 4 3 daha 7, 8 daha 15, 6 3 9, 10, bir de elde var 11. Yani 115 olmuş oluyor. Doğru cevabımız D şıkkı. Valla bence güzel soru arkadaşlar. Tamam mı? Buna 3 tane yıldız atalım. Bakın şuradaki artı 1, her iki tarafa da artı 1 ekleme olayı önemliydi. Niye böyle yaptık arkadaşlar? Y eksi 1 ortak parantezine alabilmek için. Bir kere daha vurgulamış olayım. Geldik 7. sorumuza. Bir tam sayının karesine eşit olan sayılara karesel sayı denir. Bunu biliyoruz değil mi? Evet. Buna göre ifadelerin hangileri bir karesel sayıdır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakalım bu 24'ü küçüğünün cinsinden yazalım. 24 çarpı 23 faktöriyel. Yanında 23 faktöriyel var. Çarpı 3 faktöriyelde ne olacak arkadaşlar? 6 olacak. Burası 23 faktöriyelin karesi ya. Bu karesel sayı. 24 ile de 6'yı çarpsam ben 144 oluyor arkadaşlar. Bu da 12'nin karesi. Yani ikisi de ne oldu? Karesel sayı olmuş oldu. Birinci öncülümüz demek ki doğru. 2'ye bakalım. 100 faktöriyeli 100 çarpı 99 faktöriyel şeklinde açarsam yanında da bir 99 faktöriyel var. Bakın burası 99 faktöriyelin karesi oldu. 100 de zaten onun karesi. İkisi de karesel sayı olmuş oldu arkadaşlar. İkinci öncülümüz de doğru. 3'e bakalım. 144'ü 144 çarpı 143 faktöriyel şeklinde açtım. Yanında da bir 143 faktöriyel var. Bir de ne var arkadaşlar? 6 faktöriyel var. Değil mi? 6 faktöriyelde ne? Bakın 720. Burası 143 faktöriyelin karesi olmuş oldu. Bu karesel sayı. Bunda sıkıntı yok. Bakın bu 144 de zaten karesel sayı. 12'nin karesi. Ama bu 720 herhangi bir sayının karesi değil arkadaşlar. Öyle değil mi? O yüzden bakın 3. öncülümüz yanlış oluyor. Niye? Çünkü 720 patladığı için. Evet, doğru cevabımız D şıkkı.
Gelelim 8. sorumuza. Özdeş sarı dikdörtgenler ile ABCD dikdörtgeni oluşturuluyor. Özdeş sarı dikdörtgenlerin kısa ve uzun kenar uzunlukları aralarında asal iki doğal sayı olduğu bilindiğine göre. Evet, tamam. Kısa ve uzun kenarına ne olacakmış? Aralarında asal olacakmış. Bu sarı dikdörtgenlerde neymiş arkadaşlar? Özdeşmiş. Buna da dikkat edeceğiz. Mesela ben kısa kenarına A, uzun kenarına da B diyecek olursam bu şekilde gidecek. Bakın uzun kenarı ne olacak? B olacak. Kısa kenarlarına A, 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 A. Bakın hep bu şekilde söyledim, değil mi? Bakın tam şurada bu olay birleştiği için arkadaşlar şu 3B 11 kaç tane var burada? 11 tane saydım ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane. Evet doğru. Yani bu 11A ile arkadaşlar 3B birbirine ne olacak? Eşit olması lazım. Aralarında asal olacak ya. Yani birbiriyle sadeleşmemesi lazım. O zaman haliyle A'yı 3 olmam lazım. B'yi de ne almam lazım arkadaşlar? 11 almam lazım. Değil mi? Katlarını aldığım zaman zaten aralarında asal olmaz. Anlaştık. Bizden ne istiyordu? ABCD dikdörtgenin çevresi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Bakın burası zaten A artı B olmuş oldu. A artı B nedir? 14'tür. O zaman çevreyi bulacağım ya. Burası da 14'tür arkadaşlar. Peki şurası tamamı nedir? Ona bakalım. Zaten A'yı 3 bulmuştum. Buraya kadar 33 olacak. Değil mi? Şuraya kadar 33 olmuş olacak. Tabi bu nereye kadar gidiyor böyle? Onu tam olarak bilmiyoruz arkadaşlar. Ama x tane olsun. 33'lerden ne olsun? X tane olsun. Hatta burası 33 çarpı x ise o zaman burası da aynı olacak. Yani bir 33 çarpı x oradan gelecek. 14, 14, 28 de kısa kenarlardan gelmişti arkadaşlar. Burada 66x artı ne gelecek arkadaşlar? 28 gelmiş olacak. Değil mi? Bu biz neyi bulduk şu anda? Çevreyi bulmuş olduk. Buradan şıklardan deneyeceğiz arkadaşlar. Hangisi olabilir diyor ya. Hemen B şıkkına bir bakalım. Bu eşit olsa 358'e. Değil mi? Burada 66x eşittir. Çıkardığım zaman ne geliyor? 330 mu geliyor? 330 gelmiş oluyor. Bu buna tam bölünür mü? Evet. X'e 5 aldığım zaman bakın ne olur? Tam 330 çıkmış olur. X'i de bakın burada bir tam sayı bulabildik değil mi? Yani burada x'e tam sayı bulamasaydım olmaz diyecektim. Niye? Burada 33'lerden x tane var dedik ya. Yani 33'lerden 1,5 tane demek saçma olur değil mi? Tam sayı olması lazım burada x'in. O da önemliydi arkadaşlar. Bakın diğerlerini koyduğunuz zaman sağlamayacağı belli.
Buna da bir yıldız atalım. Bu da bence gayet güzel soru. Bakın bu olayın tam şurada birleştiğine dikkat etmek lazım. Bunu görmek önemliydi. Gelelim 9'a. Yukarıdaki matruşkaların 4 farklı büyüklükteki parçaları verilmiştir. Tamam, herhangi bir bilgi yok. Herhangi bir parça ancak kendinden daha büyük parçanın içerisine konulmakta ve iç içe geçen parçaların üzerlerinde yazılı sayıların çarpımı o oyuncağın derecesi olarak adlandırılmaktadır. Evet, bu bunun içine geçiyorsa arkadaşlar demek ki t çarpı x olarak yazılıyormuş. Onu diyor. Yani bu bunun içine geçtiği zaman x çarpı y olarak onun derecesini veriyormuş. X, Y, Z ve t birer doğal sayı ve bu sıralama olduğuna göre diyor t kaç farklı değer alabilir diyor arkadaşlar. Bakın bir de şuradaki öncüllerimiz var. Onları da okuyalım. Birinci öncülümüz X ve Y'den oluşan oyuncağın derecesi 4 faktöriyel. X ve Y'den oluşuyorsa bunların çarpımından oluşuyordu derece. Bu neymiş arkadaşlar? 4 faktöriyelmiş. İkinci öncüle bakalım. T, X, Y ve Z'den oluşan oyuncağın derecesi 6 faktöriyel. Yani T çarpı X çarpı Y çarpı Z neymiş arkadaşlar? 6 faktöriyel. Ben X çarpı Y'nin 4 faktöriyel eşit olduğunu biliyorum. Değil mi? O zaman T çarpı Z'yi bulabilmek için de 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel derim. Bunu da 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel olarak açarım. Bölü 4 faktöriyel. Bunlar giderse T çarpı Z ne olacak? 30 olmuş olacak. 6 çarpı 5'ten 30 gelmiş olacak. Buna göre şimdi değerler verelim arkadaşlar. Buna 1 versem 30 olacak. Değil mi? 2 versem işte 15 olacak. 3 versem 10 olacak. 5 versem 6 olacak. Bakın cevabı direkt işaretlemiyorum. Burada bütün alternatifleri dökmek önemli. Ondan sonra eleme yaparsanız daha iyi olur. Tamam mı? Aradan bir değer de kaçmamış olur. 6'ya 5 olacak. Çünkü bu aradaki verdiğimiz değerlerin sağlamayacağını ben de biliyorum. 10'a 3 olacak. 15'e 2 olacak. 30'a 1 olmuş olacak. Şimdi arkadaşlar şu sıralamamız var ya bizim. T büyük X şöyle yazalım. T büyük X büyük Y, en küçükleri de Z'ydi değil mi? Evet. Şimdi zaten T en büyük olacaksa arkadaşlar zaten bu ihtimal olamaz. Bu olamaz. Bu olamaz. Bu olamaz. Bakın şu olur mu? T'ye 6 desem ben. Bak T'ye 6 desem. Z'ye bak 5 desem. Bu aralarda bir tam sayı olmadığından dolayı arkadaşlar bakın bu da olmuyor. Değil mi? 10'a 3 desem. Bakın bu burada 10 desem. Bu Z'ye de 3 desem. Z'ye de 3 desem arkadaşlar. X ile Y'nin çarpımı da 4 faktöriyel, yani sonucu 24 olacak ya. Bu arada değerler ve mesela buna 4 versem buna 6 demiş olsam bunu da sağlatmış oluruz. Bu arada olmuş olur. Yani bu olur demek ki. 15'e 2 desem olur mu? 15 desem 2 desem arkadaşlar. Burada yine 4 ile 6'ya desem yine bir problem yok. Bu da olur. Buna 30 desem 1 desem buna 4 ile 6 desem yine herhangi bir problem olmaz arkadaşlar. Bakın bu 3'ü de sağlamış oldu. Demek ki 3 farklı değer alabiliyormuş. Doğru cevabımız C şıkkı. Tamam. Bence bu da fena değil.
Burada bütün alternatifleri dökmek önemli arkadaşlar. Tamam. Geldik 10. sorumuza. Başka sorumuz da var mı? Yok. 10. ve son sorumuzmuş. N bir doğal sayı olmak üzere n faktöriyel zaten biliyoruz. Bu şekilde vermiş. Bir de şöyle bir işlem tanımlamış arkadaşlar. N çift olduğu zaman şunu kullan, n tek olduğu zaman da bunu kullan demek. Parçalı fonksiyon şeklinde yazmış. Faktöriyel operatörüymüş arkadaşlar bu da. Buna göre diyor hangileri daima doğrudur diyor. Hangileri daima doğrudur. Şimdi ben burada n'li olarak verilmiş ya, n tek mi çift mi bilmiyorum. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Daimayı da soruyor değil mi? O zaman iki ihtimalde düşünmem lazım benim. Ne o iki ihtimal? N tekse ve n çiftse. N tekse alalım. N tekse. Şimdi arkadaşlar n faktöriyel zaten ne olacak? 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı nereye kadar gidecek? N'ye kadar gidecek. Ama burada n tekse ben ne yapacağım arkadaşlar? Şu alttaki ifadeyi kullanacağım değil mi? Yani 1 çarpı 3 çarpı 5 çarpı en son n'ye kadar gitmiş olacağım. O zaman buradaki sadeleştirmelere baktığım zaman arkadaşlar bakın şunlar 3'ler. Bakın bu arada sonuçta 5 de var değil mi? İşte 7 ise burada da 7 var. En son n'ler de birbirini götürmüş oluyor arkadaşlar. Yani bu payda da hiçbir şey kalmıyor. 1 kalıyor arkadaşlar. Yukarıda da zaten çift sayılar kalacağından dolayı 2, 4, 6, n'e kadar çift sayılar kalacağından dolayı bunun sonucu kesinlikle ama kesinlikle bir doğal sayı çıkacak. Çünkü burada ne diyor? Elemandır, eleman mı acaba? Doğal sayının bir elemanı mı diyor. Bu doğal sayının bir elemanı çıkıyor arkadaşlar. Birinci öncülümüz demek ki doğru. 2'ye bakalım. 2'ye bakalım. Tabii şöyle aslında hemen doğru da demememiz lazım. He. Tabii n biz tekken değerlendirdik. N çift olduğu duruma da bakmamız lazım. Tamam mı? Aman patlamayalım yani sonra. N çiftse o zaman ne olacak arkadaşlar? Bu n faktöriyel zaten 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı n'ye kadar gidecek. Bölü. Bu da arkadaşlar çift olduğu zaman da bunu kullanacağım. Yani 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı n'ye kadar gidecek. Bakalım. Bakın 2'ler gitti. 4 burada 4 var. 6 burada 6 var. İşte burada 8 varken yukarıda da 8 var. Hepsi en son birbiriyle n'ler de birbiriyle sadeleşiyor arkadaşlar. Bu sefer de yukarıda ne kalıyor? Tek sayıların çarpımı kalıyor. Aşağıda da zaten hepsi sadeleştirdiği için 1 kalıyor. O zaman bu kesinlikle iki durumda da doğal sayı çıktığından dolayı birinci öncülümüz kesinlikle doğru olmuş oluyor değil mi? Daima doğru olmuş oluyor. İkinci öncüle bakalım. Bunlar yer değiştirdiği zaman diyor. Olur mu acaba? Yine n tekse diye bakalım. N tekse o zaman ne yapacağım? Ben şunu kullanacağım arkadaşlar. Yani 1 çarpı 3 çarpı 5 çarpı n'ye kadar gidecek. N faktöriyelde zaten 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı nokta nokta n'e kadar gitmiş olacak. Bakalım. Şimdi bak burada 3 ile burada 3 gidecek. Burada 5 ile alttaki 5 gidecek. İşte buradaki 7 ile bu alttaki 7 gidecek. En son n'ler gitmiş olacak. Yukarıda bakın hiçbir şey kalmadı. Hepsi sadeleşiyor. Tek sayıların hepsi sadeleşiyor. Ama 1 kalıyor daha doğrusu. Paydada da 1, Efendim işte 2 çift sayılar kalmış oluyor. Payda da sayılar kaldığından dolayı arkadaşlar yukarıda zaten sadeleşebilecek bir şey kalmamış oldu. Bu rasyonel sayı olmuş oldu. Bu rasyonel sayı olduğundan dolayı bakın eleman doğal sayıdır demiş. Bu demek ki yalan. En çiftse durumuna bakmaya gerek yok. Zaten bir tanesini de patlattık biz olayı, tamam mı? O yüzden diğerine bakmaya gerek yok. Çünkü biz daima doğru olanı arıyoruz. Evet. 3'e bakalım. N tekse diyor. Tamam, burada n tekse. Yani iki durumu da değerlendirmeyeceğiz arkadaşlar. Bunu buna böldüğümüz zaman yukarıdakinin zaten aynısı değil mi? Evet, aynısı. N tekse. Biz de zaten yukarıda n tekse durumunu değerlendirmiştik arkadaşlar. N tek olduğu zaman eleman doğal sayı zaten olmadı. Yukarıda ispatlamış olduk değil mi? Onda. Evet, bir taşla iki kuş vurmuş olduk. Demek ki sağlayan sadece yalnız birmiş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.